Üf yap hadi. Üf, üf, üf. Bravo. Üf yap. Üf yap, üf. Bravo. Üf yap hadi.
Hadi Kaya. İyi ki doğdun. Hadi. Üf. Üf. Hadi. Ha, bravo. Bravo Kaya. Bravo. <laughs> Bak, gümbüleri nereye atıyor, akıllı çocuk. Azar, nereye geldin sän, anne? He, Kaya'nın doğum günü, Uz geldi bak. Kopçam, gel seveyim acık seni bakalım, gel. Yo, bana yemeğimi hazır etmişler. Hadi avşam yemeğini. Bak ne ister. Mısır, bir de bu ne var? Şey, nedir o? Marul gibi şey. Yemeğimi çal yine. <laughs> Yemeğimi. Mamayı çaldılar benim mamamı. <laughs> Gülüyor da. Biraz şarj edelim telefonda. Sonra devam edelim. Toku çok az. Ya ben... İyi, var mı yoksa taa bomba?
Aha, yok.
<laughs> Böyle masayı da hazır edelim şimdi. Azar, hadi annem, uşaam çok seviyor yardım etmeyi, hadi. Rahim, aç şuna salfetkaları koysun.
Çok güzel olmuş benim kızım.
Evet.
Benim kızım çok güzel olmuş.
Aa, benim uşaam geldi.
Oh. Bu kim?
Taa oraya da çıkacak bir şey.
Bu uşaam. Adını ne? Hiç de sölemeyesin. Video çeken bu.
Yetim, Yetim.
<laughs> Yetim mi? Aa, uşaamın adı Yetimmiş. Üstümü gör. Üürendik uşaanın adını.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Tombiş.
Burada geç.
Ya, bırak.
Sen geç.
Ya.
Bunların yanına oturayım, bana hepsi içsin diye.
Pastayı açın, hemen üfleyelim.
Tamam. Evet, Kaya'nın pastası.
Yak ona da.
Evet. Bu da benim zeytinim. Ama Elsa oldu. Arkanı göster bakalım Elsa. Vualı da var böyle. Wow, çok güzel vualı var Elsa'ya. Çok güzel oldu benim zeytinim bu avşam. Elsa.